Merhaba oyun ayısı takipçiler. Bugün sizlerle mapleri tanıtacağım. Hemen map'e geçeyim. Şimdi arkadaşlar map'i tanıtayım. Şimdi şuraya gireceğim. Minecart alacağım. Minecart aldıktan sonra şuraya koyup yolculuğa başlayacağım. Oradan şey yapıp diamond sword'ları falan alacağım arkadaşlar. Şimdi hemen başlayayım. Buradan aşağı hemen. Hop. Take Minecraft. Burada chest var gördüğünüz gibi, bunu açıyoruz. Minecraft bir bir bir, bu her şeyden faydalanacağız burada. Tamam. Bu kadar. Yukarı çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi <coughs> şu kapıyı kapatayım. Bakın, ben kartı koyacağım ve yolculuğa başlayacağım. Bakın, gördüğünüz gibi başladım yolculuğa. Beni bir tane şuradaki bir tane eve sürükleyecek arkadaşlar. İnelim. Şu eve giriyoruz buradan. Burada bir sürü gördüğünüz gibi <clears throat> diamond bloklar var. Bir tekrar Minecraft'ta böyle şeyler var gördüğünüz gibi. Şimdi burada biraz yatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi map böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir diamond yapalım. Diamond üst. Heh. Gördüğünüz gibi. Şimdi diamond kılıcımı elime alacağım ve diamond, full diamond oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Map bu kadardı. Bir dahaki maplere görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Takipte kalmayı unutmayın.